Evet. Bakalım. Tamam. Selam arkadaşlar. Bir Valorant karşılaşmasına daha hoş geldiniz. Yine aynı e, bildiğiniz gibi, yani aşina olduğunuz bir haritadır. Beğendiğiniz bir harita.
Yüküm kalmadı.
Eminim. Bakalım ne yapacağız? Başladık. İlk nerede öleceğiz?
Dikkat!
Bomba!
Zıplıyorum. Her zaman yapmadığım bir şey. Çatara batara dalıyoruz. Bunlar kesinlikle şeye gittiler, A'ya gittiler belli. A'dalar, A'da.
Saldıran başlangıcında biri var.
Neyse sen öldür onu.
Dolduruyorum.
Elemanlar ağda.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Ekmek dur bakayım.
Dolduruyorum.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Neredesin? Neon git şu karşıdaki Neon'u bul bakayım. Nerede? En azından boş geçmedik. Bir şarjör boşalttık.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Hızlı hızlı.
Silah seçelim. Bunu kullanmıyorum genelde. Şunu alayım. Evet arkadaşlar, sizden birkaç yani videoyu çekmeye başlamadan önce bir iki tur oynadım.
Patlak verecekler.
Yani tahmininizde değişen bir şey yok. Büyük bir yani şey yaptım.
A'da düşman görüldü.
A'da. Tamam. Geliyoruz.
A'da düşman görüldü.
Geliyoruz.
Sen ne yaptın ya? A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar ben görmedim daha, düşman görmedim.
Spike ortada düştü.
Söyleyip söyleyip duruyorsunuz ama.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Lan silah var mı?
Helal olsun, bak adam nasıl dağılıyor ya.
Fena değildi.
Aa, şu sesleri bir sileyim.
Yine yapılır.
Çünkü ne söyledikleri belli olmadığı için arkadaşların. Kanalımız yavaş yavaş böyle büyüyor arkadaşlar. yetmiş iki aboneye ulaştık. Abone olan ve destek olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Bu senin için kardeşim.
Karınca kararınca bir işe başladık. Siz de desteğinizi esirgemiyorsunuz.
Düşmanlar B'de.
Acıdı mı?
Arkada zor vurdum ha.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bak şimdi o da beni bulur. Buralarda yok da kesin. En azından siftahı açtık bir kişiyle.
Harika. Ne kadar korktuklarını görmek enfesti.
Bakalım. Evet, bir kişi.
Hadi hadi hadi.
Evet, bizde kim var? Raze var, Reyna var. Ben Chamberlain oynuyorum. Neon var. Ve Phoenix'le oynuyoruz. Karşı, aa, karşı taraf dörde düşmüş. Bir kişi A F K'dan dolayı. Owen, Jet, Neon ve o İspanyol arkadaşımız var. Böyle uzun kuyruklu var ya. Onun ismini bilmiyorum.
Belki şiddete karşıdırlar.
Tamam, ben buradan tutarım.
Ah kızdım ama.
Bakıyorum.
Çanta yolda.
Tamam. Aferin, aferin, aferin. Hop. Raze burada, Raze burada.
Bomba dostum.
Ayakta kalan son oyun.
Ya ben nereye nişan alıyorum? Nereye ateş ediyorsun ya? Reyna. Orada.
Ucuzcu.
Evet.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Şu nişan alma olayını bir çözemedim şu oyunda ya.
Hızlı hızlı.
Neyse, ben kafamı dağıtmayayım. Kafamı dağıtınca, moralim bozunca çünkü gerçekten de oyundan düşüyor insan ya. Ben hemen şuraya tuzaklarımı kurulu, kurayım.
Bu buraya.
Ben kaçar. Biz çalalım, onlar oynasın.
Şu şuraya.
Ondan sonra bekleyelim.
Dikkat!
Dikkat!
Ama buradan da gelen olabilir ya.
Ortada düşman var. Alın size.
Ortada mı? Tamam, geleyim. Gel gel gel. Arkadan mı geliyor?
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Bir düşman mı kaldı? O da gelir beni vurur. Neredesin? Gel konuşalım ya. Konuşalım. Eminim ki anlaşabiliriz. Gel. Dur bakayım, silah var mı? Bunu alayım bakayım. Bir de bunu deneyelim. Ne olur beni bulma.
Evet, güzeldi. Güzel kafadan.
Sanırım seni mutsuz kıldı.
Bu silah güzel mi? Evet. Bu silahdan devam edelim. En azından bir tur daha oynamış oluruz ya.
Ah, kameram bozuldu. Aa, bir dakika. Kapağı takılı kalmış.
Ama tuzaklarıma bu el kimse yakalanmadı ya.
Ben kaçar.
Ayıp oldu ya. Ya ama böyle de olmaz ki ya.
Savunucular kazandı.
Tam oyuna böyle yeni ısınmaya başlamıştım. Erken bıraktılar. Üç kişi vurmuşuz. Neyse bir kısa bir beş, beş, beş oyun daha yapalım. Ondan sonra bugünü de böyle kapatırız. Tabii ben videoyu kapattıktan sonra şey yapmıyorum. Yani bilgisayarı da komple kapatıp geçmiyorum. Ben e, şey yapmadan tekrar oyuna devam ediyorum. Sırf oyuna alışmak için. Yani antrenman gibi öyle düşünüyorum. Devam ediyorum yani. Bir şeyler girmesi lazım bana yani. Hep böyle acemi acemi acemi. Nereye kadar yani bu acemi? Evet, sırayı aldılar bizi. Bakalım ee, bir şeyim var. Düzene sormayı. Eğer yüz aboneye ulaştıktan sonra canlı yayın yapacağım hafta sonları. Cumartesi akşamları diye planlıyorum. Yani yüz abone olduktan sonra her cumartesi akşamı kaçta başlarım daha onu tam bilmiyorum da böyle e, canlı yayın yapıp artık izlenir veya izlenmez bilmiyorum. Ama başlamayı düşünüyorum hafta sonları. Haftada bir gün. Şimdiden davetlisiniz söyleyeyim. Beni yalnız bırakmayın. Mesajlaşırız, konuşuruz, dertleşiriz. Sizin bana aktaracağınız bir şeyler olabilir oyun hakkında. Söyleyeceğiniz şeyler olabilir. Yani beni yönlendirirsiniz. Veyahut da e, kafanızda takılan bir şey vardır, konuşuruz. Güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. İnşallah abi kardeş, kardeş abi. Öyle muhabbetimizi ilerletiriz.
Karşılaşma bulundu.
Yani bir zahmet. Ya. Bazıları soruyor neden Duble Baba diye. Yani neden Duble Baba? Ee, onu da söyleyeyim.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri
Yani Duble Baba benim bir tane
Selamünaleyküm.
benim iki tane evladım var. Allah onlara uzun ömürler versin. Bir kız bir erkek.
Bir kız bir erkek olduğu için yani dublemiş olduk. Yani Allah'ın izniyle Allah bize nasip etti. O yüzden duble dedik biz, öyle kaldı. Öyle duble ne olsun ne olsun ne olsun duble baba olsun. Nasıl olsa babayız. Ama yorumlarda bana ihtiyar diyenler var. Bu yaştan sonra diye yorumlar yapanlar var. Yani, yani bu işin e, tekrar söylüyorum yani yaşı falan yok ya. O yüzden ben oyun oynamayı seviyordum. Oyun izlemeyi seviyorum. Yani oturduğum zaman, telefonu aldığım zaman boş vakitlerde işte YouTube'dan beğendiğim kişilerin sayfalarına girip videolarını izleyip takip ediyordum.
Kafalarından mı vursam, sırtlarından mı bıçaklasam? Neyse sonra karar.
Abone, abone oluyordum onlara. Ya dedim neden ben yapamayayım? Veyahut da neden siz yapamıyorsunuz? Yani izlerken izleten olabilirsiniz. O yüzden kimse hayalinden vazgeçmesin. Hayallerinin peşinden koşsun. Sonuçta hayata bir sefer geliyoruz. İmkanlar doğrultusunda herkes bence istediğini yapmalı. Zamanında yapmalı. Benim gibi böyle geç kalmayın. Yani ben de buradan sponsoruma, yani sponsor dediğime bakmayın da, yani gerçekten de yani o kendisini biliyor. Allah razı olsun ondan. Yani o olmasa da belki de şu an bu e, olayı gerçekleştiremezdim. Evet, bizi taradılar abi. Yerimizi öğrendiler.
Rakip öldürüldü.
O yüzden
Birden fazla düşman görüldü.
geldim. Adam oraya ışınlandı iki dakikada ya. iki dakikada oraya ışınlandı. Yani kendisi olmasaydı e, şu anda bunu yapamazdım. O yüzden kendisine tekrar teşekkür ediyorum burada. Ya onun sayesinde biraz da böyle bu şekillere geldik.
Spike yerleştirildi.
Yoksa kendim askeri maaştan nasıl yapacağım yani bugün böyle, yani şu anda sistem bir sistem toplamak gerçekten de çok zor.
Zıplayalım.
Yani fiyatlar aldı başına gitti, dolar molar biliyorsunuz yani. Siz biliyorsunuz, takip edenler bilirdi. Umarım herkes de ben isterim yani bu işi yapsın. Önemli olan ilk videoyu atmak.
Ayakta kalan son oyun.
Atın ilk videonuzu. Ondan sonra ama biraz da sabır gerekiyor. Sabırlıysanız, ben bu işi yapacağım diyorsanız hiç düşünmeyin derim.
Kafa kafaya verirsek bunu havada karada alırız Jet.
En azından yani benim gibi düşünüyorsanız yaptım derim ya. Bir umudumun, hayalimin daha üzerini çizmiş olurum. Yani yapılacaklar listesinde. Silah almadık, iyi mi?
Bak ya. Bak ya. Bak. Adamlar geldi orada. Geliyor. Bir kişi de değil yani. Birkaç kişi birden geliyor.
Spike yerleştirildi.
Kurdular. Hadi be. Hadi arkadaşlar yaparsınız bu işi. Hadi uşaklar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aslında biz atsak öyle duvarın arkasındaki adamı vuramayız. Yani adamlar duvarın arkasını tahmin ediyor ya. Kaybettik. Şöyle beşlere falan gelelim.
Onları öldürmek için güzel silahlar.
Kesin bizim takımdaki arkadaşlar diyecekler ki ta, tamam biz şey yapalım.
Sevinirler.
F beş verelim. Yani büyük bir ihtimal olacak gibime geliyor. Bir de şey yapıyorlar ya böyle. E, siz söyleyin. Ee,
Duman atıyorum.
Duvar kuruldu.
ya ben buraya pusuya yatmışım. Niye siz?
Burası.
En azından bir kişiyi öldüreceğim ben burada. Gel.
A'da düşman var.
Ulan o kadar sıktık ölmedik ya. Pardon.
Yük kalmadı.
Sıradaki gelsin.
Öldüremedik. Bak geliyor, yürü geliyor. Bu ışık gördüğü zaman yürü. Kendini hemen ışınlıyor oraya. Ha ne oldu bu sefer yemedi mi?
Spike savunan başlangıcında düştü.
Ha? Aferin. Phoenix güzel yaptın. Adam buraya gelince kendini hemen buraya ışınlıyor.
Dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldı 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 gidiyor. A'ya doğru gidiyor bence. Olsun. Yine de güzel savaşıyoruz.
Birlik olma zamanı.
Devam. Bizimkiler F beş yapmadan en azından biraz Odin alayım ya. İyi ki dur.
Dolduruyorum.
Bu iş böyle olmayacak çünkü.
F beş istemeden en azından şey yapayım. Ee,
Dolduruyorum.
bir ele oyun alalım ya.
Dolduruyorum.
Dur. Açık vermeyelim diyor. Yeterince verdik zaten.
Duman indi.
Aa bak gördün mü? Anasını. Karşıda kim var? Arkadan da gelebilirler ha bu arada. Arkada kimse var mı? Yok. Aa geldi bak, geldi, gördün mü?
Spike A'da düştü.
A'da biri var.
Güle güle.
Abi dur önüm. Ananın gözü be.
Ah şöyle ya.
Bak gitti, bir kişi daha öldü orada. Abi burada e, pusmayacağım. Buradan geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadan geldi. Dur orada dur, kımıldama, ses verme. Ses vermeseydin iyiydi ya. En kötü ben oynamama rağmen nasıl oluyor da
Kötüleri vuruyoruz. Alın size taktik.
bir yapamadık. Olmadı. Bu sefer buraya mı daldandık şimdi? O zaman ben oraya gideyim.
Marş marş.
Aa, tarayın tarayın.
Bu iş bende.
Aa şunu yapmasaydım iyiydi ya. Görüşümü kısıtlıyor.
Spike yerleştirildi.
Dikkat dikkat.
Açığa çıktım. Hem de çok açığa çıktım. Ya en fazla öleceğiz kardeş. Ha orada. Orada. Orada.
Ya niye korkuyorsun sen?
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İşte görüyorsunuz, aynen bunu demek istedim. Bu oyunda olduğu gibi olmayınca olmuyor.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Yani
Ee,
Dolduruyorum.
Saldıranlar kazandı.
ve oyuna başladığımdan beri, yani video atmaya başladığımdan bu on üçe sıfır ikinci oyunum oluyor. Evet arkadaşlar, en kötü oynamama rağmen yine de birinci olmuşum. O da dört kill'le. Yani bazen öyle anlar oluyor ki yani oyuna e, giriyorum. Güzel mücadele veriyoruz. Karşı tarafa alıyoruz ve kıyasıya bir maç oluyor. Bir onlar öne geçiyor, biz bir iz geçiyoruz, yetişiyoruz, beraberliği yakalıyoruz falan. Güzel bir maç oluyor aslında. O zaman kimse böyle F beş falan istemiyor. Ama böyle e, araya üç dört şey girdiği zaman, maç girdiği zaman hemen F beş diyorlar. Başka maçlara bakalım diye. Yani tutmayınca tutmuyor. Yani benim bir, o, oynadığım bir günüm ters gitmeye başladığı zaman o gün komple ters gidiyor. Ki ama yine de şey yapmıyorum yani, işte az önceki gördüğünüz gibi, yani bu videoda olduğu gibi, yani en azından bir mücadele verdim. Bu mücadeleyi sizle paylaşmak istiyorum ve e, YouTube'a atacağım yani bunu da, bu videoyu da atacağım. Boş geçmemek adına. Sonuçta e, biz kafayı oynamıyorum. Yani bir ama şey yok yani, liderlik yarışında değilim. İşte şu kadar kill peşinde değilim. Maksadım nasıl ilerlediğimi e, sizinle paylaşabilmek, nasıl zorluklar çektiğimi, <laughs> çektiğimi görmeniz. Yani böyle nacizane bir oyun oynuyorum işte ve bunu e, sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Bugünlük de böyle olsun. E, yarın inşallah daha güzel bir video atarım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.